Hepinize iyi günler arkadaşlar. İyi akşamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'nin devre arası analizini ben tek başıma yapıyorum. Tarık'ın acil bir işi çıktığı için Fenerbahçe baskılı bir top oynuyor. Fenerbahçe güzel bir top oynuyor. İlk golü İrfan Can Eğribayat'ın geri pastaki hatasıyla yesek de e, iyi bir top oynadı Fenerbahçe. İlk golü normalde Fenerbahçe atmıştı. Offside'a yakalandı Fenerbahçe. Ondan sonrasında ise bir sıfır oldu. Sonra da Archie Brown'la kornerden gelen golüyle beraber beraberliği yakaladı Fenerbahçe. Fenerbahçe beraberliği yakaladıktan birkaç dakika sonra ise Jhon Duran'ın golüyle beraber iki bir öne geçti. Ee, ve Jhon Duran'la En-Nesyri böyle devam ederse, istediği topları bulabilirse çok can yakabilir. Süper Lig'de çok iyi bir ikili olabilirler. Her maç tiki taka tiki taka diyerek güzel goller görebiliriz Fenerbahçe için. Fenerbahçe'nin istatistik, ist, maç kadrosu ve istatistikleri şimdi hemen önce maç kadrosundan başlıyorum. Maç kadrosu Fenerbahçe'nin kaleci, kalesinde İrfan Can Eğribayat, stoper üçlüsünde de Tarık'ın dediği dizi çıktı bu arada. E, stoper üçlüsünde ise Jayden Oosterwolde, Nelson Semedo ve ortasında ise Milan Skriniar bulunuyor. E, orta saha dörtlüsüne gelecek olursak ise e, Nelson Semedo, Fred, Abraham ve Archie Brown var. on numarada ise Sebastian Szymanski oynuyor. E, ve forvet ikilisinde ise benim söylediğim gibi e, Yusuf En-Nesyri ile Jhon Duran oynuyor. Jhon Duran da tek golün sahibi, iki, iki golün birinden sahibi. Onların tek golünü ise Feyenoord'un Te Watabe atmış. Watabe'nin attığı golle de Fenerbahçe bir sıfır geriye düşmüştü. Fakat Fenerbahçe çok baskılı bir top oynadığı için önde baskıyla zaten her Türk takımının oynaması gerektiği bir top bence bu. Böyle güzel top oynayabilirse Türk takımları, iyi transferler de gelirse bence Avrupa'da ilerleyen senelerde başarılar görebiliriz. E, toplam şutta Fenerbahçe dokuza dörtlük bir skorla, çok özür diliyorum, dokuza altılık bir skorla önde. İsabetli şut sayısında ise dörde üçlük bir skorla önde. Feyenoord'un üç isabetli şutundan bir tanesi gol oldu. E, Fenerbahçe'nin dört isabetli şutundan ise iki tanesi gol oldu. E, toplu ise, toplu Toplu oynamadı ise Fenerbahçe yüzde elli altıya yüzde kırk altı, yüzde elli dörde, yüzde elli dörde yüzde kırk altı önde. Pasta ise Fenerbahçe yüz yetmiş dokuza yüz elli beşe önde. Pas isabetinde ise yetmiş sekize yetmiş sekizlik bir eşitlik var. Sarı kartlar birebir, kırmızı kart maçta çıkmadı. Bir tane offside'e yakalandı Fenerbahçe. Baskılı bir top oynuyor. İyi bir top oynuyor. Fenerbahçe'nin böyle devam etmesi halinde turu geçebileceğini düşünüyorum. Toplam skor üç üç. Ee, güzel güzel başarılar düşünüyorum. İnşallah bu sene Şampiyonlar Ligi'nde de katılabilir Fenerbahçe. on yedi yıllık bir hasret var. Bir sonraki rakibi Fenerbahçe turu geçerse Benfica olacak. Ama Feyenoord turu geçerse Benfica olacak. Feyenoord'un rakibi. Fenerbahçe elenirse ya da Feyenoord elenirse ise e, ikisi de Avrupa, e, ikisinden biri Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. E, şimdi biraz daha söyleyip videoyu kapatacağım. Fenerbahçe'nin söylediğim gibi güzel bir futbol oynuyor. Fenerbahçe'nin ilerleyen dakikalarda benim tahminimce ilerleyen dakikalarda akıllıca bir penaltı kazanacak Fenerbahçe ve gol atıp e, turu geçecek. Sonrasında normal bir top oynarsa Fenerbahçe sonra da Benfica'ya geçebilirse geçebilir. Fenerbahçe'ye buradan şans diliyorum. Size de hoşça kalın diyorum. Bay bay.